Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba, ders izleyine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz küresel aynalar. Küresel aynalarda R yarıçaplı bir küreden bir parça alınarak oluşturulan aynaya küresel ayna denir. Burada eğer dış yüzü ışığı yansıtıyorsa tümsek, iç yüzü ışığı yansıtıyorsa çukur ayna denir. Çukur aynada kürenin merkezi bizim için çok önemlidir. Kürenin merkezi oluşturduğumuz kürenin yarıçapını verir ve bu oluşturduğumuz kürenin yarıçapının yarısı da odak uzaklığını verir. Odak noktası merkezle aynanın tam ortasındaki noktadır. F ile gösterilir. Bu odak uzaklığı kime bağlıdır derseniz sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Işığın rengi, ortamın indisi, frekansı, dalga boyu bunların hiçbiri önemli değildir. Odak uzaklığı sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Çukur aynada özel ışınlar. Çukur aynada paralel gönderdiğimiz ışın aynada yansıdıktan sonra odaktan geçer. Çukur aynada paralel gönderdiğimiz ışın aynada yansıdıktan sonra odaktan geçer. Odak noktasından geçecek şekilde aynaya gelen ışın asal eksene paralel olarak yansır. Zaten ışıkta tersinir özelliği vardır. Yani sizin burada paralel gönderdiğiniz ışın nasıl yansıyıp odaktan geçiyorsa odaktan gönderdiğiniz ışın da yansıyarak paralel gidecektir. Asal ekseni aynanın merkezinden keserek gelen ışın, merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri gidecektir. Çünkü merkez çukur ayna için normaldir. Burada merkezden gelen ışın aynı zamanda bu noktada bir teğet çizersek dik olarak gelir. Düzlem aynada dik olarak gelen ışın kendi üzerinden geri gittiğini görmüş idik. Aynanın tepe noktasına gelen ışın eşit açı yaparak yansıyacaktır. Burada merkezden gelen doğrultu görüldüğü gibi normal kabul ettiğimize göre burada gelen ışın düzlem aynaya geliyor, normale göre eşit açı yaparak yansıyor. Asal eksen üzerinden aynaya gelen ışın kendi üzerinden geri döner. Asal ekseni merkez dışından keserek aynaya gelen ışın odak ile merkez arasından keserek gider. Zaten burada merkezden gönderdiğimiz ışın yani normalle eşit açı yaparak yansıtmamız gerekir.
Odak ile merkez arasından gönderdiğimiz ışın yansıdığında merkezin dışından geçer. Demindenki gibi burada merkezden gönderdiğimiz normale göre eşit açı yaparak yansıtmamız gerekir. 3F'ten gönderilen ışın 1,5F'ten geçer. Bu özel durumlar önemlidir arkadaşlar. Buralardan sorular gelir. 3F'ten bir ışın gönderirsek yansıdığında 1,5F'ten geçecek şekilde asal ekseni keser. 1,5F'ten gönderdiğimiz ışında tersinir özelliği olduğu için 3F'ten geçecektir. Odak ile ayna arasından gönderilen ışın yansıdığında asal ekseni merkezin arkasından keser. Burada merkezden çizdiğimiz normale göre baktığımızda eşit açı yaparak yansıtarak da bu yansıma olayını çizebiliriz. Burada F bölü 2'den gelen ışın yansıdığında aynanın arkasından keseceğini biliyoruz. Neresinden kesecek? F kadar uzaklıktan kesecek. Dikkat edin, burası F kadar uzaklıktır. Yani burası odak değildir. Odak kadar uzaklıktır. Aynaya gelen herhangi bir ışın için çizim nasıl yapılır? Gelen ışına paralel olarak merkezden bir doğru çekilir. Sonra odaktan bir dik çekilerek iki ışının kesiştiği noktadan aynanın yansıması çizilir. Birinci yol bu. İkinci yolda merkezden gönderdiğimiz doğrultu yani normalle eşit açı yaparak yansıtırız. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? Sonsuzdan gelen cismin görüntüsünü bulmak için sonsuz olduğu için paralel gelen ışınlar yansıdığında odakta kesişir. Işınların kendileri kesiştiği için görüntü gerçektir ve görüldüğü gibi odakta ve nokta şeklinde oluşur. Sonsuzdan gönderdiğimiz ışının görüntüsü odakta oluştuğuna göre odaktaki cismin görüntüsü de sonsuzda oluşur. İki tane ışın çizersek paralel gönderdiğimiz odaktan geçer, tepe noktasına gönderdiğimiz eşit açı yaparak yansıyacaktır. Bu ışınlar birbirine paralel olduğu için bunlar ancak sonsuzda kesişirler. Odak ile merkez arasındaki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? Odak ile merkez arasındaki cismin görüntüsünü bulmak için iki tane özel ışın çizilir. Bu iki tane özel ışınla görüntünün bulunduğu yeri tespit ederiz. Nerededir? Merkezin dışında. Ters, ters oluşan her görüntü gerçektir ve cisimden görüldüğü gibi büyüktür. Burada şu üçgenle bu büyük üçgeni kıyasladığımızda iki tane benzer üçgen, aynaya yakın olanın boyu kısa, aynaya uzak olanın boyu uzun olur.
Merkez dışındaki cismin görüntüsünü bulmak için iki tane özel ışın çiziyoruz ve bu iki özel ışının kesiştiği noktada görüntüsünü tespit ediyoruz. Cisim görüldüğü gibi merkezin dışında olduğunda görüntü odakla merkez arasında ters, ters olan her görüntü gerçektir. Gerçek ve kendinden küçüktür. Az önceki slayttaki benzerdir. Çünkü az önceki slaytta nedir? Merkezle odak arasındaki cismi merkezin dışına taşıdık. Burada merkezin dışındakini odakla merkez arasına taşımış olduk. Merkezin dışında 3F'te oluşan cismin görüntüsü 1,5F'te oluşur. 1,5F'te oluşan cismin görüntüsü de 3F'te oluşur. Burada benzerlikten aynaya olan uzaklıklarına bağlı olarak bu iki üçgen benzerlikten 1,5F'e 3F uzaklığı olduğu için yüksekliği de 1'e 2 olur. 3F'teki cismin görüntüsü 1,5F'te oluşur. 1,5F'teki cismin görüntüsü de 3F'te oluşur. Burada dikkat edin, çukur aynada 1'e 2 özelliği, cisim ve görüntü arasındaki 1'e 2 özelliği sadece 1,5F ile 3F arasında vardır. Odak ile ayna arasındaki cismin görüntüsü nasıl oluşur? İki tane özel ışın çizerek görüntünün yerini buluruz. Burada yansıyan ışınlar birbirinden uzaklaştığı için uzantılarının kesiştiği yerde görüntü oluşur. Uzantıların kesiştiği yerde görüntü oluştuğu için düz olur, sanal olur ve kendisinden büyük oluşacaktır. F bölü 2'deki cismin görüntüsü eksi F'te oluşur. Bunu bulmak için iki tane özel ışın çizdiğimizde paralel gönderdiğimiz odaktan gider, tepe noktasına gönderdiğimiz uzaklaşarak gider. Bunların ikisinin uzantısı olan noktada görüntü oluşur. Burada aynaya olan uzaklığı F bölü 2, görüntünün aynaya olan uzaklığı F kadar olduğu için görüntü boyu 1'e 2 özelliği vardır. Bu özel durumlar sizin için geçerlidir. Formüller artık kaldırıldığı için formüller kısmına hiç girmiyoruz. Bir sonraki derse görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.